Videoyu hangi platformda görürseniz altına bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hadi geçelim server tanıtmaya. Arkadaşlar, server'a ilk girdiğiniz zaman üstünüzde artı 9 çitinler ve artı 8 weapon'larla başlıyorsunuz. Yani örnek veriyorum Raptor 8 ya da Asassanız Shard 8. Bu şekilde başlıyorsunuz. Bunun dışında birçok itemimiz market NPC'sinde mevcut. Neler var hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi ben böyle hızlı hızlı geçiyorum. Buraları zaten detaylı detaylı okursunuz siz. Yani ben biraz hızlı geçeceğim. Durdurmak istediğiniz durdurur, yavaşlatırsınız videoyu. Şöyle göstereyim. Bu fiyatların sebebini de açıklayayım. Bu fiyatların sebebi oyun içerisinde zaten para kolay kasılacak. Kastığınız paranın da bir şekilde çıkması için hazırlanmış durumda arkadaşlar. Bu fiyatlandırma listesi. Bu takılar neden oldu? İleride artı bir takı açılırsa hani bu takıları da oyun içerisinde, CZ içerisinde çıkarttığınızda artı 1 ile birlikte kıymetlensin diye old olarak eklenmiş durumda. Job Change'in bile NPC'de olduğunu görüyorsunuz. Bu en önemli item Reverse Item STR Scroll. Yani bu da itemlere, Rabbit itemlerinize artı basmak için artı 9 sistemi tamamen kapalı serverda, artı 8'den sonra Rabbit'ten yürümek zorundasınız. O yüzden parayı da çok fazla çıkartacak bir sistem. Yani para hiçbir zaman ölmüyor server içerisinde. NCS'si, ırk basma scroll, bu da hiçbir şekilde oyunculara verilmeyecek. Sadece gidip alıp kendiniz basabileceksiniz. Bunun dışında boss atma scroll'u da var, 5 GB'yi alacaksın. Boss'unu spawn edeceksin. Şansına item düşerse devam edeceksin. Öyle bir sistem de getirdik yani. Bu da PK serverlar için bir ilk. Bunun dışında görüyorsunuz zaten Tirna bile NPC'de, yani daha ne yapalım arkadaşlar. Bunun dışında başlangıçta dediğim gibi verdiğimiz itemleri görüyorsunuz burada. Priest için işte DS veriyoruz. Toto, Spear. Bunları alıp ucuz zaten fiyatları görüyorsunuz. 6M falan. Bunları alıp da direkt PK'nıza atabiliyorsunuz. Buradan da alabilirsiniz. Başlangıçta da veriyoruz. Bunun dışında dediğim gibi çitinler, fabrikler ve burada da linenler. Buraya iki sayfa daha eklenecek. Orada da Krowaz skin görüntüsü. Yani sadece çitin endeksli Krowaz olacak ve Dragon set olacak. Bunların ikisi de çitin endeksli. Yani çitinle aynı özelliklerde olacak. Sadece görüntüsü Krowaz olacak. Bu şekilde de iki parça daha eklenecek buraya. İki sayfa daha eklenecek daha doğrusu buraya arkadaşlar. Bunun dışında bunları gösterdik. CZ üzerinde işler nasıl yürüyor bunları anlatalım. Şimdi geldik CZ'ye. CZ üzerinde PK atarak Silver Gem kazanabildiğimizden ve para kazandığımızdan bahsetmiştim. Bunlar nasıl olacak? Arkadaşlar, her 5 kill'de bir tane Silver Gem elde ediyorsunuz. Bunun dışında oyun içerisinde her 5 kill'de 1.5 M para elde ediyorsunuz ve bu bütün partinize dağılıyor. Örnek veriyorum. Ben Spectre olarak 5 kill aldım ve 5 kill aldığımda bütün partime Silver Gem geliyor. Veya ben Spectre olarak 5 kill aldım ve 1.5 M kazandım. Bu 1.5 M bütün partime dağılıyor. Bu şekilde işliyor arkadaşlar. Bunun dışında parayı daha kolay nasıl kasarım? Veya ben farm yapmak istiyorum. PK yapacak ekibim akşam giriyor ama ben sabah farm yapmak istiyorum. Veya akşam bir saat farm yapmak istiyorum diyorsanız ne yapabilirsiniz? CZ'nin bowl harici Böyle gördüğünüz gibi yaratıklarımız var. Bu Dark Knight mobunu şöyle açayım. Droplarını görün. %5 boost. %3 Silver Gem PK üzerinden de düştüğünü söylemiştim zaten. Bunun dışında bir de Gold Coin düşüyor. Yani burada para kasmak gerçekten kolay. Zaten biliyorsunuz ki örnek veriyorum, Gold Coin almasını istiyorsan buna sağ tıkladığın zaman bunu da gördüğünüz gibi Blacklist'te de alabiliyorsunuz. Yani Acme'nin gelişmiş sistemlerinin içerisinde bunlar da mevcut. Bu oranları gördünüz. Bu yaratıklar CZ üzerine çok fazla var. Yani farm yapmak için çok fazla slot kavgasına gireceğinizi zannetmiyorum. Slotları da göstereceğim. Dark Knight mobunu gördünüz zaten. Bakın bahçede 70 quest bahçesi.